Yedi bir tane Alper'e.
Of.
Oha!
Yat lan aşağı.
Hayır ya.
<laughs>
No mercy!
Yat lan sen aşağı önce bir. Uy!
Uy!
Uy! Oğlum bunlar arkamdan gelecek şimdi. Aa.
Arkadan geliyor.
Düşsene lan.
Gelsenize bana yardıma.
Of.
Yardıma gelin oğlum. Adamların içerisinde kalıyorum tek başıma.
Geldik.
Geldim ben, birini aldım zaten de.
Enemy down.
Apo yumruğu sorarım sana Apo.
Yaraladım. Aldım.
<laughs>
Yusuf aldım.
Oha nasıl düşmedi?
Vurdum ona, vurdum. Ben de vurdum. Aha.
Ben de vurdum ben de.
Oğlum oha.
Yusuf'a ben de vurdum
Ölümsüz.
Var beni ya.
ama düş.
Beni bir yatırıyorlar var ya, bırakmıyorlar.
Yavrum benim.
Aa, şarjör bitti be.
Onur teksin.
Biliyorum. Ha, koşun oğlum burası lan.
Gel. Geldik Onur, geldik geldik.
Aa bak ben vuruyorum ölmüyor ya.
<laughs> Koş. Ölmedi.
Ha? Yat lan.
Ben de vurdum.
The red team doesn't have a lot of time left.
Rahat yapıyorum. Bak bu da ölmüyor.
Ölümsüz lan ölümsüz.
Bak ben de vurdum. Hadi son bir kişi hadi.
Of.
Alın da bitsin.
Öldürmeyin, dur dur yumruklayacağız. Dur dur vurmayın vurmayın yumruklayacağız gelin.
Lan.
Gelin yumruklayacağız gelin.
Oğlum riske atarsın, ben söyleyeyim sana.
Gelin gelin. Gel oğlum gel gel. Gel lan gel oğlum.
Oğlum var o Yusuf
Ah be sen de.
Yat lan.
var ya.
Ver bana.
Yeter, senin devrin bitti daha bu saatten sonra.
<laughs> Tamam paslanmadık yani, o kadar da ölmedik Taner'cim.
Sağdan geliyor, sağdan geliyor. Yok,
Onur. Çaydan gel.
Olabilirler.
Olabilir.
Rahat yapıyorum.
Oğlum bunlar bizi...
Yat lan aşağı.
Ya. <laughs>
Sen de yat.
Shot.
Aha arkadan geldi neye bak.
Sen de yat, sen de yat, sen de yat.
Of, Onur'a bir koymuşum Taner.
<laughs>
<laughs> Çeviri döndü.
O kaskı kim aldı oradan? Kask alınmış lan oradan.
Ben aldım.
Oğlum alma lan. Helal Apo.
<laughs> Oğlum. Arada bir bizim torpilimiz olsun, biz yeniyiz.
Aldım, Taner abi vurdum.
Ya hadi lan oradan.
O nasıl mübarek.
Bana vurmuş yavşağa bak.
Vurmadın mı?
<laughs> Vurdun. Oy! <laughs>
Ay <laughs> ses geldi ses.
Yat lan.
Expired!
Reload yapacağım.
Cover me!
Geldim.
The blue team is in the lead.
Geldim, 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 geldim yavrum.
Kill!
Helal.
Abi vuruyorum işlemiyor.
Reloading!
Reload, reload. Oğlum Yusuf diyor ki vuruyorum işlemiyor diyor.
<laughs> Oradan izliyor, izliyor. Dürbünle izliyor.
İşlemez tabii.
Dürbünle izliyor.
Oo, bu ne?
Üüüü.
Oo.
Ho! Uzun.
Üç. Üç.
Yusuf ses geliyor mu Yusuf? Oğlum bir ses verin lan.
Çatara patara güm güm geliyor.
Ay.
Aa vurdum ölmedi.
Of bana çaktı. Onur, Onur var ya Onur o.
Aa bana da başka yerden vurdu. Oğlum adamlar arayı kapattı. Onlar da tek dolaşmıyor. Siz de tek dolaşmayın abi. Ben de vurdum, o da düşmedi.
Düşmedi oğlum oğlum Totoş. Ölmedi be.
Uzun nereye kaçıyorsun? Kaçıyor hala bak. Yat lan.
Reloading!
Gençler siz de beraber oynayın. Bu, Veysel ayrılma.
Nice shot!
Uyyy!
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ay acıdı sanki ha. Ses geldi lan. Uzat kafanı. Ah be.
Cover me!
Üç yem yedi ben.
Kapı vurdu ya.
<laughs>
Kill!
Helal lan size.
Great! You're about to win!
Helal lan size.
Ay ay
The blue team is about to win.
Helal lan size.
ay. Gelişine gelişine. Ah be.
Killing spree for the blue
<laughs> Yusuf diyor ki artık
Helal lan sana.
team!
yapma öl diyor. Taner duydun mu?
Yok duymadım.
Yusuf diyor ki artık ölme öl diyor. Ay ay. Haşin şeyler yapıyorsunuz çocuklar.
Abi. Yat lan aşağı.
Abi ya.
Ayıp oğlum ayıp lan.
Son. Son.
Ay Totoş'a bak, Onur'a bak Onur'a. Çıldıracak oğlum Onur.
Blue team victory!
Hiç kimsenin nasıl istiyor?
Onur.